Günaydın herkese, hayırlı günler. Bir pazar sabahından size takı yapımını gösteriyorum. Kırmızı boncuklar ve armut şeklindeki boncuklardan, aparatlardan ve tel aparatlardan bir kolye yapıyoruz. Kolyeyi önce bu aparatlardan, bu çivi aparatlardan armut şeklindekileri önce böyle kıvırıp takı yapmak için böyle küçük minik yuvarlaklar yapıp yapıyoruz. Bu halkaları da onları da aynı şekilde kesiyoruz ve kıvırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle halkalar yapıyoruz. Hem armutlardan yapıyoruz hem de bu halkaları yapıyoruz. Önce bunları yapıyoruz. Evet, yapmaya devam ediyoruz. Bunları yapmak çok uzun zaman aldığı için ben birazını önceden hazırlıyorum ki videoda çok uzun olup herkes yaparken canı sıkılmasın diye. Şimdi armutları da yapıyoruz. Bunlar 8'er tane armut, 8'er tane bunlardan yapıyoruz. Bu 2, 4, 6, 8, 10 tane olmuş zaten. Şimdi armutları ona tamamlayalım. Son armut da yapıyoruz. Tamam, şimdi 10 tane 11 tane ne oldu? Şimdi armutları kenara çekiyoruz. Şimdi önce kancalarımızı dökelim şuraya. Çünkü bayağı kanca kullanıyoruz. Önce kancaları açıyoruz. Kancaların bazıları açık oluyor ama bazen de kapalı kanca oluyor aldıklarım. Şimdi önce bir tane bunu geçiriyoruz. Arkasından bunu geçiriyoruz ve kapatıyoruz. Buradaki kapatmayı iyi kapatın ki sonra, çünkü şeyler çok ince, aparatlar buradan çıkabilir.
Tekrar sıkıştırıyorum. Tamam. Aparatları alırken açık olarak alırsanız daha kolay ve daha basit oluyor çünkü. Şimdi böyle geçirdik. Bir aparat, bir şey. Şimdi öbür tarafına daha işlemi yapıyoruz. Birbirine ekleyelim. Kaç tane geçirdiğimizi bilelim, değil mi? Bunun görünüşü hem metal hem de böyle halka gibi çok hoş duruyor. Şimdi bütün hepsini birbirine birleştireceğiz önce. Şimdi birkaç tane daha geçirelim. Bunu elle takılan bir aparat var. Elle de yapılır ama o biraz bana sert gibi geliyor ve çünkü parmağı sıkıştırıyormuş gibi geliyor bana. Şimdi 4 tane daha yaptık. Şimdi bunu hepsini birbirine birleştirelim.
Dediğim gibi kancaları birleştirirken eğer iyi birleştirirseniz aparatlar hemen açılmaz ve bir de aparatları gene bu tellerin bir yumuşakları var. Kancaların bir de sertleri var. Alırken sert kanca alın. Böyle hemen eğrilip bükülme ya da elinizi kapatamayacağınız kanca. Ben bir kere almıştım büyük kanca. O da şey oldu. Yani kapatırken nasıl diyeyim size, bükülüyor ve düz, biraz asılma zorlanmadan hemen kopuyor. Kancalarınız sert olsun. Şimdi iki tane böyle yaptık. Şimdi buraya da birer tane şu iki taneyi bu alta koyup şimdi göstereceğim size. Kancayı açayım önce. Şimdi buradan geçiriyoruz. Bunu da geçiriyoruz. Bunun ucuna bir tane kanca, yok, bir tane metal takıyoruz. Şimdi bakın bunu şöyle düşünün. Hayır, tam böyle olması gerekiyor. Bir karışıklık oldu. Şimdi bunu birleştiriyorum. Şimdi böyle bir şey oluyor. Ucu bu tarafta kalıyor. Ve bunun bu tarafını da tekrar buradan birleştiriyorum. Bunu da takıyorum şimdi burada. Aynı yere. Evet. Böyle bir uç yapıyoruz. Tamam. Şimdi bu ucuna da bu yaptığımız tombuş. Önce tabii şey yapıyoruz. Önce bir tane metal geçiriyoruz. Bir metal bir boncuk ya. Önce buraya metali geçiriyoruz. Sonra tekrar bir tane daha Buraya bir tane armut geçiriyoruz. Evet. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir şöyle göstereyim. Kolye yapıyoruz. Ve şimdi bunun uç tarafını birleştiriyoruz. Bunun uç tarafına da hemen bir tane kanca alıp önce ikisini de eşitlememiz lazım. Kaçar tane oldu? Şimdi burada bir tane aparat geçirmemiz lazım. İstiyorsanız bunu boncukla da bitirebilirsiniz, aparatla da bitirebilirsiniz. Hiç fark etmez. Şimdi ben önce bir boyuna bakacağım. Bence bir tane daha, sanki bir tık daha boyuna takmak için metalle bitirsek, boncukla bitirirsek daha güzel olacak. Hem bir tık daha uzayacak. Bir de böyle şeylerde eğer uzun olsun istiyorsanız boynunuza taktığınız tarafı zincirini uzun tutarsanız öne yaptığınız zaman da uzun gelir. Sizin için de bir uzatma, zincirini uzun tutarsanız daha kolay olur. Tamam. Şimdi size göstereceğim ama önce şu şeyleri takalım. Bitmişken komple bitirelim. Zincirini ve halkasını takalım. Bu arada pazar olduğu için benim evlatlar da evde. Arada bir sesleri geliyor. Ne demişler? Şimdi bu yana şeyini taktım. Bu tarafa zincirini takalım ve bitiriyoruz.
Ben bütün halkaları, şeyleri hepsini kendim yapmayı seviyorum. Ben hiçbir aparatı hiçbir zaman böyle birleşik hazır almayı sevmiyorum. Zincir bile olsa. Onun için şimdi kolyemiz böyle. Şunu da şuraya koyayım da şöyle biraz daha çekeyim. Evet. Kolyemiz böyle. Şimdi bunu böyle yapmışken şöyle biraz daha şu tarafa çekip görün. Böyleyken şimdi bir tane bana küpe yapalım değil mi? Buradaki aparatlarımız hemen var. En basit küpe zaten yapma konusunda. Ne yapıyoruz? Hemen bir tane aparat alıyoruz. Bu yana geçiriyoruz. Bir tarafını da geçirip kapatıyoruz. Ay, şey takmadım. Tamam, şimdi tekrar bana kalırsa çok basit ama basit olduğu kadar da çok şık bir kolye. Hem günlük kullanabileceğiniz hem de abiye gibi böyle düğün ederken de kullanabileceğiniz çok güzel bir takı. Altın her yerde kullanılabilecek bir takıdır bence. Bir takının en kolay tarafı aparatların her şeyin hazır olup hemen böyle birleşmesini yaptığım takıdır. Bunu uzatabilirsiniz aslında. Ama bence çok uzun da kulakta nasıl durur bilmiyorum. Veya iki toplu olarak da yapabilirsiniz. 2-3 tane topçukla beraber. Görmüş olduğunuz gibi küpeleri de bunlar. Şöyle koyayım. Bence de çok basit ama çok da güzel görünüşü olan kolye ve küpe oldu. Güzel günlerde kullanın. Daha farklı takılar için beğeni yapmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Herkese iyi günler.